Merhabalar. Bugün İzmir Aliağa bölgesindeyiz. Burada yapmış olduğumuz elli yedi buçuk metrekare gaz beton çelik evimizin şu an kaba inşaatı bitti. Arkadaşlar, ekip arkadaşlarım ince dış cephe, yani dış cephe montalaması ve içerisinin altı sıvalarına başladılar. Şöyle bir bayramdan önce bir çekim yapalım. Evet, suluklar dış cephe, dış cephede suluklar kaplanmış. Bordeksle. Çatı gizlenmiş. Pencere sövelerimiz yapılmış. Dış cephe montalama yapılmış. Şu köpüğü verir misin canım? Dış cepheye kullandığımız köpük on altı dans polisan dört santimlik bir karbon malzeme. Bu binada dış cephede polisan kullandık. Dış cephede. Sıvalarla beraber beş santimi buluyor. Abdullah'ım kolay gelsin kardeşim.
Sağ olasın Mehmet Bey.
Evet, şu an ustamız dış cephe boyaya başladı. Müşteri boya seçimleri müşteri tarafından yapılmaktadır. Yani iç boyaya, dış boya renklerine kesinlikle biz müdahale etmiyoruz. Yani müşteri ne seçerse biz onu kullanmak zorundayız. Aynı içeride, aynı şekilde içerisinin ee, seramik, laminat parke, kapı, mutfak dolabı seçimlerinde tamamen müşteri yapıyor. Müşterimiz normalde bizim tesisatlar temelin içinden gidiyor. Videolarda görmüşsünüzdür. Müşteri burada dışarıdan gitmesini rica etti. Bize nasıl uygun görürse ona göre tesisatı yaptık. Ustam şu an dış cephenin sövelerini boyuyor.
Abdullah'ım kolay gelsin kardeşim.
Sağ olasın.
Evet, bugün on yedi Temmuz. Şu an inşaatımızın kabası bitti. İnce, ince, ince işçiliğe başladılar arkadaşlarım. Bakın binanın topraklamaları yapılmış. Bu şekilde. Nuri kolay gelsin kardeşim. Burada temel topraklama yapılmış. İçerisinin elektrik kablo tesisatları için boru tesisatları döşenmiş. Su tesisatları için, petek tesisatları için su tesisatı ve petek tesisatı uygulanmış. Şu an içerisi sıvaya hazır. Asma tavan için elektrik tesisatları uygulanmış. Tavan yapmaya ve iç sıvaya şu an inşaatımız hazır. Yani bu inşaatları başından sonuna kadar zaten tamamen uygulamaları gösteriyoruz. İnşaatımız şu an dışarısının ince işçiliği yapıyor. İçerisinin de sıvasına başlayacaklar. Burada iki odamız var. Bir oda burada. Bir oda da burada. Burada da tuvalet banyomuz var. Burası da şurada mutfağımız var. Şurası mutfak. Burası da Amerikan mutfak ve salon. Herkese İzmir Aliağa'dan iyi akşamlar diliyorum. Binamız, binamızın bitişine doğru tekrar çekimler devam edecek. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyor, diliyorum.